Dördüncü ünite Madde ve Endüstri 1. test 1. soru. Periyodik tablodan belli bir kısım görselde verilmiştir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş. Aynı grupta bulunan elementlerin yukarıdan aşağı gidildikçe atom numarası yani proton sayısı artar demiş. Bu ifade doğru olacak. Çünkü şöyle düşünelim. Numara olarak bakarsak 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. 9, 10, 11 şeklinde gidiyor. Şimdi aynı gruba mesela şuraya bakarsak 1A grubunda 1, 3, 11 diye proton sayısı gitgide artmış. Bundan dolayı bu ifade doğru. Aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir demiş. Bize bir de kesinlik sorusu sormuş. Mesela bu 8A grubu için evet benzerdir. Hepsi soygaz. Ama 1A grubu için bakarsak 1A'da hidrojenden dolayı ametal, diğer ikisi metal. Benzerlik yok. O yüzden kesinlik sorusu olduğu için 1A bu durumu bozuyor. Hidrojenin durumu. Üçüncü ifadeye gelirsek aynı grupta bulunan elementlerin son katmanlarında bulunan elektron sayısı aynıdır. Burada da istisnamız olan helyum var. Çünkü helyumun atom numarası 2, son katmanında 2 elektron var. Şöyle gösterelim. Neon ise son katmanında 2, 8 olacak şekilde 8 elektron var. Yani son katmanlarındaki elektron sayıları aynı değil. Bu yüzden bu da yanlış. Bize kesinlikle hangisi doğrudur diye soruyor. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. Test 1, soru 2. Bize bir periyodik tablo verilmiş. Buna göre verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur diye sormuş. Sarı renkle gösterilen elementlerin tamamı ısı ve elektriği iyi iletir. Evet, sarı renkle gösterilen kısma bakıyorum. Metallerin olduğu kısım ısı ve elektriği iyi iletir. Doğru. Yeşil renkle gösterilen elementlerin tamamı oda sıcaklığında katı haldedir. Yeşil renkle gösterilen elementler yarı metallerdir ve tamamı katı haldedir. Doğru. Turuncu renkle gösterilen elementler kararlı yapıda olup bileşik oluşturmazlar. Yani soy gazlar mı? Bakalım. Turuncu renk, evet şu kısım. Burası da soy gazlar. Doğru. Mor renkle gösterilen elementler kırılgandırlar ve işlenemezler. Bu da zaten ametallerin özellikleri. Bakıyoruz, mor renkle gösterilen kısım şurası ve şurada da hidrojen olmak üzere ametaller doğru. Kaç tanesi doğru oldu? 4 tanesi. Doğru cevabımız D seçeneği. Birinci test 3. soru. Periyodik sistemde ilk 18 element içinde olduğu bilinen bazı elementlerin özellikleri verilmiş ve yerleri hangi seçenekte doğru gösterilmiştir diye soruyor. A elementi bulunduğu gruptaki tek ametal ise A elementi bizim için hidrojeni temsil edecektir. Hidrojen de biliyoruz ki birinci periyot 1A grubunda. Dolayısıyla C ve D seçeneklerini elemiş olduk. D elementi bulunduğu gruptaki tek yarı metal ise D elementi bordur. Borun bulunduğu yerde bu kısımda olacak. Dolayısıyla A seçeneği de elendi. M elementi birinci periyotta bulunan tek atomlu bir gazdır. Hem birinci periyotta bulunacak hem de tek atomlu gazsa bu soy gazdır. Birinci periyottaki soy gazımız helyumdur. Helyumun yeri de yine burada doğru verilmiş. G elementi katman sayısı M elementinin katman sayısından bir fazla olan bir metaldir diyor. M'den bir fazla olacak hem de metal olacak. Dolayısıyla bir alt gruba ineceği için hidrojen, helyum, lityum dediğimiz metal olarak karşımıza gelecek. Doğru yerleştirilmiş olan şık B seçeneği. Test 1, soru 4. Çağla Fen Bilimleri dersi için bir yarışma hazırlamış ve sayı kutucuklarının olduğu tabloyu tahtaya çizmiş. Bunlarla alakalı 3 tane soru sormuş. Eğer cevaplar doğru olursa 2 sayı ileri gidip yanlış cevap verilince bir sayı geri gideceğinden bahsetmiş ve birinci sorunun 6 sayısının yazılı olduğu kutucuktan başlayarak ritmik ilerlediğinden bahsederek hepsini doğru verdiği zaman bitişe ulaşacak ve ödül olarak da dondurmayı alır demiş. Bakarsak 3 tane soruyu vermiş bize. Periyodik tabloda aynı grupta olan tüm elementler benzer kimyasal özellik gösterir mi demiş. Hayır demiş. Kimden dolayı? Tabii ki hidrojenden dolayı hayır demiş. Dolayısıyla doğru cevap vermiş. Yani 6'dan başladığı için 2 tane ileriye giderse 8 numaralı kutucuğa gelmiş olur. İkinci soruda metaller ametaller ile yaptığı bileşikleri kendi aralarında da yapabilirler mi? Metaller ametallerle bileşik yapabilirken kendi aralarında bileşik yapamazlar. Hayır demiş, doğru demiş yani. O zaman 8'den doğru dediği için 2 birim ilerledi. 10 numaralı kutucuğa geldi. Üçüncü soruda ise periyodik tablonun sağ tarafında hangi elementler, hangi sınıf elementler bulunur diye sormuş. Ametaller cevabını vermiş ve buna göre hangileri söylenebilir demiş. Sağ tarafta bulunan elementler aslında soy gazlar. Soy gazlar da bizim için ametal sınıfında yer alır. Ametal sınıfında yer aldığı için de 2 birim ilerleyerek yani bitişe ulaşmış olacaktır. Dolayısıyla bitişe ulaştığı için dondurmayı kazanır. Yarışmayı 9 numaralı kutucukta bitirmemiş olur. Bitişe ulaştı. Yanlış oldu 3. öncül. 2 doğru. Birinci öncülde de hidrojenin bulunduğu grupla aynı özellikleri taşıdığını biliyor mu? Evet, birinci soru sayesinde bunu bildiğini anlayabiliriz. Bir de doğru. Cevabımız 1 ve 2 olacak C seçeneği. Test 1 soru 5. Tabloda belirtilen yönlere bakılarak hangilerine ulaşılabilir? Periyodik sistemde 1, 2, 3 numaralı yönler verilmiş oklarla bakarsak. 1 numaralı yönünde grup numarası azalır demiş. 1 numara yönüne bakıyorum. Grup numarası azalır mı? Evet. Çünkü 1A, 2A, 3A şeklinde diğer tarafa doğru gitseydi artacaktı. Dolayısıyla grup numarası azalır.
Birinci öncül doğru. 2 numara yönünde atom numarası artar. 2 numara yönü aşağıdan yukarıya olduğu için atom numarası artmaz, azalır olacaktı. 3 numara yönünde son katmandaki elektron sayısı azalır demiş. 3 numara yönüne bakıyorum. Son katmandaki elektron sayısı azalmaz, aksine artar. Tabii ki 8A grubundaki helyumun istisnasını katmıyoruz ama artacaktır diyeceğiz. Hatta son katmandaki elektron sayılarına göre grup numarası belirleniyordu. Bu durumda bu sayı azalır değil artar olması gerekirdi. Doğru cevabımız yalnız 1 ile A seçeneği. Test 1 soru 6. Buna göre verilen elementlerle ilgili hangisinin doğruluğu kesindir? Bize bir periyodik tablo kesiti verilmiş. Buna göre şimdi şıklara bakalım. A şıkkında K elementi ile L elementinin kimyasal özellikleri benzerdir. K ve L elementlerinin kimyasal özelliklerinden bahsetmiş. Şimdi K elementi ve L elementine bakarsak mesela bu ikisi yarı metal olursa evet kimyasal özellikleri benzer olabilir. Ama bu hidrojen olabilir. Hemen alt tarafındaki kısımdaki de metal olabilir. Yani ametal ve metal olabildiği gibi K ve L elementlerinin kimyasal özelliklerinin benzer olmama ihtimali de var. Doğruluğu kesin değil. Zaten aynı grupta da değiller K ve L. Geçtik B şıkkına. K ve M elementlerinin son katmanındaki elektron sayıları eşittir. K ve M'ye bakıyorum. Aynı grupta son katmandaki elektron sayıları eşittir diyebilirim. Ama hidrojen istisnasını, pardon helyum istisnasını unutmayacağız. Çünkü helyumun son katmanında 2 elektron varken neonun son katmanında 8 elektron var. Ama burası soygaz olsaydı şu L dediğim element hemen yan tarafında bulunamazdı. Çünkü 8A son grup. Yani sanki 8A'dan sonra bir grup varmış gibi olurdu. Dolayısıyla istisna olayını burada işe koymayacağız. Yani K ve M'nin son katmanındaki elektron sayıları eşit. Evet, doğru bir ifade, hatta doğruluğu kesin bir ifade olarak karşımıza geldi. Dolayısıyla cevabımız B olacak ama diğer şıklara da bakalım. L elementi ametal sınıfındaysa K ve M elementleri metaldir demiş. Şimdi sen L elementine ametal dersen K ve M acaba metal olur mu? Yani metallerin hemen yanında ametaller bulunur mu? Tabii ki bulunmaz. Önce arada ne gelecek? Yarı metaller gelecek. Bu durumda bu ifade de yanlış olur. K elementi yarı metal ise L elementi metal, M ametaldir demiş. Şimdi K'ya yarı metal dersek, borun olduğu yeri düşünürsek burada L elementi metal demiş. Oysa ki mesela M elementi metal olabilirdi. L elementi de yarı metal olabilirdi. Ama burada L'ye metal demiş. M'ye de ametal demiş. Bir kere metaller bu tarafta, ametaller diğer tarafta asla olamaz. Sıralama olarak da ters olduğu için bu ifade de yanlış. Doğru cevabımız B seçeneği.